Şimdi geliyor pozisyona tekrar. 59. dakika Fırat Aydınuslar bunu aldı. Yaptı ortasını. Kafa vuruşu dışarıda, inanılmaz kaçtı. İnanılmaz kaçtı. Bu nasıl kaçar? Sportaküs TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ercan ve bugün Sportaküs TV'de ilk kez hakemleri karşılaştırıyoruz. Her zaman futbolcuları karşılaştırdık. Bugün Türkiye'nin en iyi iki hakemi olarak görülen Fırat Aydınus ve Cüneyt Çakır. Yorumlara da mutlaka arkadaşlar yorumlarınızı yazın. Yani hangisi sizce daha iyi hakem? Benim de bir fikrim var. Onu da videoda paylaşacağım sizlerle ama bakalım kim kazanacak? Bugünkü videomuz Fırat Aydınus ve Cüneyt Çakır üzerine olacak. İki hakemin de başarıları var. Fırat Aydınus uzun süredir zaten Avrupa'da takım yönetmiyor ama Cüneyt Çakır Euro 2020'ye de gitti. Başarılı bir hakem, Türkiye'de tartışılıyor. Fırat Aydınus da Türkiye'de pek tartışılan bir hakem değil aslında. Bilmiyorum, hani yine de değişir ama mesela hakemliği bıraktı dendiğinde bayağı bir üzülmüşlerdi. Bu arada maç başladı arkadaşlar. Fırat Aydınuslar maça başladı. Şimdi Fırat Aydınus. Şimdi tehlikeli bir pozisyon yaşanabilir. Şut pozisyonu arıyor. Fırat Aydınus aradan gönderdi. Şut pozisyonu olmadı. İkinci pozisyon. Bir türlü uzaklaştıramayan pozisyon. Fırat Aydınus şut pozisyonu arıyor. İçeriye gönderdi. Offside beklentileri var. Gol! Hakeme bakıyorum, verdi golü. Kudüs Müftüoğlu verdi golü. Fırat Aydınus 1-0 önde.
Gözüm açtım aşka, biliyorsun ki seviyorum seni, seviyorum seni.
Dakika 9. 1-0. 1-0 önde Fırat Aydınuslar.
Geceleri oynarım diskolarda ama sabah olur uyanırım saat 10'da.
Organize bir atak. Gerçekten güzel gitti.
Bir aşk sende, bir aşk bende, hep de almak gecelerde, gecelerde, gecelerde.
Baktık. Offside beklentileri var. Offside var çizgisi ama yok offside. Çünkü galiba tabii çizgide bir arkadaş var. Evet. Yok offside.
Oh, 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 benimle olmak istiyorsan, gecelere dalmak istiyorsan, eğlenip coşmak istiyorsan, hadi oyna ha o zaman.
Evet, offside beklentileri boşuna. Offside falan yok. Skor 1-0 oldu arkadaşlar. Biz de çayımızı, çorbamızı içiyoruz tabii gol sırasında.
Bam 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 bam.
Evet. Golün adı Fırat Aydınus. Cüneyt Çakır tekrardan başlattı maçı. 16. dakikadayız. Sağ tarafa gönderdi topu şimdi. Pası Fırat Aydınus'a doğru. Bu arada benim bir korkulu rüyam. Evet, orada bir sıkıntı yok. Şimdi yaptı orası, kafa vuruşu direkt. Kafa vuruşu direkt. Tehlikeli geldi. Tehlikeli bir pozisyon yaşandı ama direkten döndü. 28. dakika. Orta, tehlikeli pozisyon. Herkes atladı. Cüneyt Çakır da topu kurtaramadı. <laughs> İlginç bir pozisyon yaşandı ama. Bu arada kalecilerin overalllerinin 40 olduğunu hatırlatıyorum arkadaşlar. Oyuncuların ikisinin de overalli eşit. Onu da bilgisini vereyim.
Zaten yani beni bilenler bilir o konuda. Evet, şimdi Fırat Aydınus topu aldı. 32. dakika. 6 numaralı Aydınus. Tehlikeli bir pozisyon olabilir. 11 numaralı Aydınus içeriye gönderdi. 9 numaralı Fırat Aydınus sağ kanattan topla ilerliyor. Şimdi içeriye gönderdi Aydınus, şut! Cüneyt Çakır ikinci pozisyon uzaklaştırdı. İkinci pozisyon uzaklaştırıldı ama Fırat Aydınus ısrarla gelmeye devam ediyor. Şimdi 9 numaralı şut pozisyonu. Şut, kaleci! İnanılmaz iki pozisyon yaşadık ardı ardına ama orada başarılı olan Cüneyt Çakır oldu. İkinci gole izin vermedi. İşte şut. Evet. 35. dakika. Bakın arkadaşlar, gelen var. Şimdi gönderdi. İçeriye gönderirse tehlike. Bakıyorum hakeme. Hakem Kudüs'ü Müftüoğlu penaltı verdi. Arjen Robben Federasyonu'ndan her zaman Cüneyt Çakır <laughs> penaltı verirdi. Bugün onun aleyhine verildi. Evet, hayır diyor hakem. Ben gördüm diyor. VAR'la iletişime bile gerek duymuyor. Ve penaltıyı verdi. İşte penaltı pozisyonu var mı yok mu? O da sizin kararınız arkadaşlar. Topun başında Fırat Aydınus, kalede Cüneyt Çakır dikkatli. Fırat Aydınus geldi. Vurdu ve topu ağlara gönderdi. 2-0.
Gözüm açtım aşka, biliyorsun ki seviyorum seni, seviyorum seni. Geceleri oynarım diskolarda ama sabah olur uyanırım saat 10'da.
2-0, 2-0.
Bir aşk senle, bir aşk benle, hep de ama gecelerde, gecelerde, gecelerde.
O işte golün gelişimi arkadaşlar. Güzel gol ya. Çok iyi vurdu. Çok iyi vurdu.
Oh, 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 oh.
Çok iyi vurdu.
Benimle olmak istiyorsan, gecelere dalmak istiyorsan, eğlenip coşmak istiyorsan, hadi oyna ha o zaman.
Evet. Cüneyt Çakır da yerde. Evet, skor 2-0 oldu. Fırat Aydınuslar rahatladı.
Bam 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 bam.
Cüneyt Çakırlar bakalım nasıl reaksiyon gösterecekler. Hep birlikte göreceğiz. Ondan pas sol kanada doğru. Tehlikeli pozisyonun iki arkadaşı içeride. Fırat Aydınus topu aldı. Çizgide de yakaladı. Bir pozisyon olabilir mi şimdi bakıyorum. 45. dakikada Cüneyt Çakır hata izleyeceğiz. Geliyor. Pasını verdi sol kanada. 45+2 oynanacak. 45+2 ile Cüneyt Çakırlar gol bulabilir mi? Fırat Aydınus topu taca gönderdi doğrudan. Şimdi Cüneyt Çakır pasını verdi. Paslaşmalar güzel. Tehlikeli pozisyon. Gol! Gol! Kurtardı diyecektim ama gol. Cüneyt Çakır farkı 1'e indirdi. Fırat Aydınus'un dokunması, müdahalesi yetersiz kaldı. Ve şimdi skor 2-1.
Kendi kendine kuruyorsun, kendi kendine Ediyorsun. Kıskançlığını sonu yok, bunu sen de biliyorsun.
Fırat Aydınus 2, Cüneyt Çakır 1. Bu sonuçta da ilk yarı bitti. Cüneyt Çakır gol attı. Biraz rahatlamış görünüyor. Bakalım ikinci yarıda bizi neler bekliyor. Hadi gidelim ikinci yarıya. Evet, Cüneyt Çakır şimdi aldı topu. Cüneyt Çakır gidiyor topla. Cüneyt Çakır gidiyor. Cüneyt Çakır gidiyor. Pasını verdi. Yatarak kayarak vurdu. Fırat Aydınus kurtardı. Fırat Aydınus kurtardı. Bu arada videomu ilk kez izliyorsanız arkadaşlar, beğendiyseniz oyun tarzını mutlaka ama mutlaka kanala abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Tüm yorumları okuyorum ve tabii ki de Twitch'ten de beni takip edebilirsiniz. Canlı yayınlar açıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz diyelim. Şimdi Fırat Aydınus yaptı sol kanada pasını. 53. dakika. Tehlikeli olabilir. 53. dakika geliyor. Pozisyon geliyor. Fırat Aydınus geliyor. Fırat Aydınus başarılı. Yaptı ortasını. Şut dışarıda. Fırat Aydınus. Tehlikeli bir pozisyonda 2-1 önde Fırat Aydınus. 3'ü atıp biraz daha rahatlamak istiyor ama olmadı. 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 Şimdi geliyor pozisyona tekrar. 59. dakika Fırat Aydınuslar bunu aldı. Yaptı ortasını. Kafa vuruşu dışarıda, inanılmaz kaçtı. İnanılmaz kaçtı. Bu nasıl kaçar? Cüneyt Çakır topu az farklı dışarıya vurdu. Pası Cüneyt Çakır döndü. 63. dakika pasını verdi. Cüneyt Çakır gole gidiyor. Cüneyt Çakır gole gidiyor. Şut, gol! Comeback! 2-0'dan 2-2 Cüneyt Çakır. Nefis bir maç, nefis bir maç.
Kendi kendine kuruyorsun, kendi kendine ediyorsun. Kıskançlığını sonu yok, bunu sen de biliyorsun. Kendi kendine kuruyorsun, kendi kendine ediyorsun. Kıskançlığını sonu yok, bunu sen de biliyorsun.
İşte golün gelişimi çok güzel vurdu.
Biri böyle sevecek, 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 sevecek.
Tam bir bitirici vuruş arkadaşlar. Gerçekten güzel bir vuruştu ve şu anda maç 2-2.
Birileri var bak, biri
64. dakikadayız. Maç 2-2. Güzel gidiyor. Şimdi Fırat Aydınus'un gönderdiği nokta, tekrar Fırat Aydınus yatarak kayarak topu tutmaya çalıştı ama tutamadı. 66. dakikada maçta denge var. Fırat Aydınuslar nasıl bir reaksiyon gösterecek? Demin Cüneyt Çakırlar demiştik. Fırat Aydınuslar bakalım toparlayabilecek mi yoksa Cüneyt Çakırlar farkı açacak mı? Çünkü bu tarz psikolojik durumlarda neyin ne olacağı belli olmaz. Fırat Aydınus bakalım toparlayabilecek mi durumu? Cüneyt Çakır, Fırat Aydınus araya girdi. Bir kontra atak şansı olabilir şimdi. Fırat Aydınus. Fırat Aydınus pasını verdi. Tehlikeli bir pozisyon. Şut, gol! 75. dakika. 75. dakika gol Fırat Aydınus ve işte gol sevinci.
Gözüm açtım aşka, biliyorsun ki seviyorum seni, seviyorum seni.
İnanılmaz, inanılmaz bir gol.
Geceleri oynarım diskolarda ama sabah olur uyanırım sağ solda.
İşte atlayan zıplayanlar orada, herkes orada. Ve bir uzun top Cüneyt Çakır için pahalıya mal oldu.
Bir aşk senle, bir aşk benle, Hep ama gecelerde, gecelerde, gecelerde. Oh, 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 benimle olmak istiyorsan, gecelere dalmak istiyorsan, eğlenip coşmak istiyorsan, hadi oyna ha o zaman.
Gerçekten güzel bir gole imza attı ve skor 3-2 oldu.
Bam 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 bam.
Fırat Aydınuslar 3-2 önde. Sıkı markaj <laughs> Fırat Aydınus ama hangisine bilmiyoruz. Şimdi geliyorlar. Tekrar geliyorlar. Sağ kanada gönderdi. Güzel pas. 80. dakika. Dikkatli izleyelim. Yine geliyor. Fırat Aydınus geldi, attı golünü. 81. dakika, fark yine 2. 4-2. Fırat Aydınus Miroslav Stoch golü attı.
Gözüm açtım aşka, biliyorsun ki seviyorum seni, seviyorum seni.
2013 yılında, 2011 yılında futbol izlediyseniz eğer bu golleri Stoch'tan görmüşsünüzdür.
Geceleri oynarım diskolarda ama sabah olur uyanırım saat 10'da.
Arjen Robben'den de görmüşsünüzdür daha yakın zamanlara gelirsek.
Bir aşk sende, bir aşk bende, hep ama gecelerde, gecelerde, gecelerde.
Ama gerçekten de güzel bir gole imza attı. İşte uzun top. İçeriye çok güzel girdi bu arada.
Oh, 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 benimle olmak istiyorsan, gecelere dalmak istiyorsan, eğlenip coşmak istiyorsan, hadi oyna ha o zaman.
Girdi ve burada şutunu çok güzel çekti. Fark şimdi tekrar 2 arkadaşlar. Ve hakem Kudüs'ü Müftüoğlu mücadeleyi bitirdi. Mücadeleyi kazanan Fırat Aydınuslar oldu. 4-2 kazandılar. Çok eğlenceli bir video oldu arkadaşlar. Bence siz de beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz için gördüğünüz üzere çok da emek var. Formalar yapıldı. İşte isimler tekrar oluşturuldu. Futbolcular oluşturuldu. Bu yüzden de iyi bir beğeni bekliyorum. En az 150 beğeni bekliyorum arkadaşlar. Umarım bu 150 beğeniyi çok kısa bir sürede elde ederiz. Daha sonrasında da daha iyi bir beğeni sayısına ulaşırız. Bu arada rejiden beni uyarıyorlar. Hayır diyorlar, 200 beğeni. Hadi 200 beğeni gelsin arkadaşlar. Sizlere güveniyorum 200 beğeni için. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, Twitch'ten beni takip etmeyi ve Discord kanalımıza gelmeyi, Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Orada çok güzel etkinliklerimiz, çok güzel oyunlarımız var. Hepinizi Discord grubuna da bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Canlı yayınlar için de Twitch'ten beni takip edebilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay. Radamel Falcao.
Evet, vur artık.
Radamel Falcao. Falcao. Çok iyi. Sapınaru. Sapınaru. Hocam. Hocam. Sapınaru. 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 Sapına kadar. Sapına kadar.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar.